Ağır şekilde, anladın mı beni?
Senin asabın bozulmuş. Otur dinlen. Birazdan yola çıkarız.
Kaldır.
Tevfik. Yalvarırım bırak beni.
Ne var?
Kumandanım yapmayın. Bırak! Kumandanım! Bırak! Kumandanım yapmayın! Kumandanım! Bırak! Kumandanım! Bırak! Asker! Tutun şunu!
İyi misin?
İyiyim, iyiyiz.
Nasıl, daha iyi misin?
Anne. Anne iyi misin?
Nerede o şerefsiz?
Mirliva tutuklandı. Ananız iyi. Birbirinize göz kulak olun. Sayenizde Mirliva Tevfik tutuklandı kumandan.
Âlâ. Mirliva Tevfik'in akıbetine sonra bakarız. Artık asıl vazifemize dönebiliriz.
Taarruz.
Bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir taarruz. Türkleri Batı Anadolu'dan, hatta İç Anadolu'dan tamamen süreceğiz. Artık bize kimse mani olamayacak.
Böylesi büyük bir taarruz için tasarrufunuz nedir kumandan?
Binlerce askerimiz, askeri mühimmat ve cephanesiyle birlikte hazır. Ağzımdan çıkacak bir sözü bekliyorlar. Onlara senin kumanda etmeni istiyorum Cevdet.
Lakin önce daha başka bir vazifen var.
Emredin kumandan.
Azize hemşireyi ve çocuklarını Smirni'den süreceksin. Onların seni daha fazla meşgul etmesine tahammülüm yok. Sadece vazifeni adamını istiyorum kendini.
Onların bana mani olması kabil değil kumandan.
Bu bir emirdir Cevdet. Yarın sabah şehri terk etmiş olacaklar. Asker eşliğinde ayrılacaklar şehirden. Bunu itiraz edecek olursan orduyu kumanda etmesi için başka bir kumandan tayin edeceğim.
Haklısınız kumandan. Onların gitmelerini sağlayacağım. Lakin takdir edersiniz ki böylesine büyük bir taarruzda onların güzergah üzerinde bir yere gitmesini istemem. Emniyetli olmaları icap eder. Tavsiye edebileceğiniz bir yer var mı?
Manisa'dan Soma Akhisar hattına yöneleceğiz. Bu iki cepheyi kırıp Demirci, Emet üzerinden Kütahya'yı ve Eskişehir'i işgal edeceğiz. Aileni Aydın'a göndermen daha münasip olur.
Anlaşıldı kumandan. Bu taarruz için takvimimiz nedir?
Hazırlığımızı tamamlar tamamlamaz harekatı başlatacağım. Zaten yeterince zaman kaybettik. Bu yüzden ailen yarın sabah göçmüş olacak Cevdet.
Emredersiniz.
Sen de derhal hazırlıklara başla. Büyük, çok büyük bir taarruz yapacağız. Hiç ummadıkları bir anda, hiç beklemedikleri bir yerde karşılarına çıkacağım.
Müsaadenizle kumandan, ben vazifemin başına döneyim.
Asker bana derhal Mr. Hamilton'ı çağırın. Onunla görüşmek istiyorum.
Böyle bir hakkınız yok Mirliva.
Çağır dedim. Duydun mu beni? Beni duydun mu?
Duydunuz mu beni? Mr. Hamilton'ı çağırın! Mr. Hamilton'ı çağırın!
Evet.
Charles.
Lucy. Yarın için hazır mısın? Seni güvenli bir şekilde yollayacağım buradan.
Ben kalmaya karar verdim Charles.
Ama bu mümkün değil. Artık emniyetli bir yer değil burası.
Senin bu hususi vazifen. Bana her şeyi anlattığına emin misin? Yoksa bilmediğim bir şeyler var mı?
Ne demek istiyorsun anlamadım.
Köy baskını, sonrasında vukuatın kuvacıların üzerine atılması. Senin bu olanlarla bir alakan var mı?
Lucy. Hayır, Lucy. Elbette hayır. Nasıl düşünceler bunlar böyle? Kim sokuyor bu düşünceleri senin aklına?
Okay. <clears throat> O halde benim gitmeme lüzum yok. Sen eğer adaleti temsilen buradaysan bize de adaletli davranacaklardır. Ben kalıyorum Charles.
Yarın bu şehri terk edeceksiniz Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.